Bir şey daha ekleyeyim dedik. Bu aslında bütün bunların nedeninin ne olduğunu ifade edeyim. Biz Başakşehir Belediyesi biliyorsunuz üç tane bina değiştirdi. Bahçeşehir'den Kayaşehir'e baş, e, ve üçüncü binayı aldı ve ki ve ciddi anlamda Türkiye'nin belki de en pahalı binalarından bir tanesi. Ve ilk açıldığında biz başkana hem yazılı hem sözlü olarak şu şeyi sunduk. Dedik ki bakın buralar çok uzak birçok mahalle ve insanlar burada ne konuşuluyor, ne tartışılıyor, ne kararlar alınıyor bilmek istiyorlar. Canlı yayın talebimizi defaten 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 söylememize rağmen sadece her şeyin o sırça köşkün camları içerisinde kalsın diye taleplerimizi reddettiler. Daha sonrasında şimdi insanların kendisi Ferrari ile yarış yapıyor, sosyal medyada yayınlıyor ama o insanlar sadece o belediyeye gelebilmek için iki aracı değiştirerek, otobüse binerek kendi haklarının savun nasıl olduğunu, ne karar verdiğini belediyeye geliyorlar. Ve yıllardır o çamurda belediyenin hiçbir hizmetini almayarak hala hakkımıza ne alınacak diye o kararları dinlerken hala çıkıp utanmadan şunu söylüyorlar. Bunu diyorlar Cumhuriyet Halk Partisi organize etti. Ya arkadaş, sen eğer yapmış olduğun işin doğru olduğunu düşünüyorsan, inanıyorsan canlı yayında bugüne kadar neler yapılıyor vatandaş izlesin. Haklı olan kimse vatandaş karar versin. Sen hem yapılan çalışmaları gizleyeceksin. Vatandaş Şahintepe'den iki tane araç binip oradaki senin alacağın bir gündem maddesi için karar dinlemek için gelecek. Sen makamından çıkıp da yirmi metre yürüyüp de orada senin almış olduğun kendinle ilgili, şahsınla ilgili almış olduğun yetki kararını vatandaşa açıklamayacaksın, anlatmayacaksın. Sonra da diyeceksin ki Cumhuriyet Halk Partisi bunu provoke ediyor. Ya bunu stratejik planlarda da yazmışlar. Ya utanmıyorlar, hala muhalefeti suçluyorlar. Bu kadar imkanınız var, bu kadar teknolojik yapıya sahipsiniz. Ve kararlar oy çokluğuyla sizin meclis üyeleriniz tarafından geçerken ve siz çıkıp bu kararları vatandaşa açıklamayıp yirmi metre yürümeyip oradan yirmi kilometre iki arabayla gelen yaşlı, kadın, çocuğu, gençliği belediyenin binasından tartaklayarak aşağı atacaksınız. Sonra da çıkacaksınız diyeceksiniz ki Cumhuriyet Halk Partisi bunu provoke ediyor. Ya biz orada halkın hakkını alana kadar o mücadeleyi o insanlarla yapacağız. Bu bizim görevimiz ve sorumluluğumuz. Kim ne de der derse desin ama o yine çıkıp yanındaki özel ekiplerle Ferrari ile yarışmaya devam etsin. Biz vatandaşın hakkını, mücadelesini alabilmek için onlarla mücadele edeceğiz diyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım, ben minik bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Genel Başkanınız Sayın Özgür Özel kısa bir süre önce katıldığı bir toplantıda geçim yoksa seçim var, kırmızı kart gösteriyoruz dedi.
Evet.
C H P Başakşehir İlçe Örgütü olarak siz ne zaman kırmızı kartları göstereceksiniz? Teşekkür ederim.
Evet, ben e, şunu ifade edeyim. O Başakşehir Belediyesi'ndeki meclis gündemiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Başakşehir Örgütü'nün basın açıklamasını Sunay Başkan sizlere özelden gönderecek yazılı olarak.
Kırmızı kart ve e, geçim yoksa seçim konusuna gelirsek şunu ifade edeyim. Bugün biliyorsunuz Türkiye Türkiye'de yapılan son seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. Biz her yerde şunu ifade ediyoruz. Genel Başkanımız da biz de bir haksızlık karşısındaki mücadeleyi önce o haksızlığa uğrayan vatandaş tepki göstermeli. Yani siyaset bir şeyin öncülüğünü yapmaktan ziyade siyaset bir haksızlığın karşısındaki o haksızlığa uğramış kitlelerin arkasında bir vücut olarak, bir güç olarak durması gerekiyor. Genel Başkanımızın seçim geçim yoksa seçim yok sözü şudur. Gerçekten milyonlarca insan artık açlık sınırının altında kalmıştır. Ve bu insanların bir şekilde siyasete, iktidara tepki vermesi gerekiyor. Bugün görüyoruz, işte bugün gazeteciler gününde ne diyoruz? En ufak refleks gösterdiğinde, bir olumsuz yazı yazıldığında olumsuz bir cümleden gazeteciler içeriye hapsediliyor, tutsak tutuluyor. O da yapılıyor. Aynı zamanda siyasilere de bu baskılar yapılıyor. Bakın bugün kayyumlar devam ediyor. Yani burada vatandaşa kırmızı kart şu, bana göre çok etkili ve önemli bir eylem. Eğer vatandaş bunu çok iyi algılarsa, siyaset söyleyeceğini söylüyor, yapacağını yapıyor ama vatandaşın yapması gereken bir konu var. Bu A K P iktidarını nerede görürse görsün, biz geçinemiyoruz, biz yaşayamıyoruz, artık bıçak kemikte, bıçak ilikte deyip o kırmızı kartı herhangi belediye başkanına, milletvekiline, bakanına, cumhurbaşkanına gösterirse belki şu vatandaşın göstermiş olduğu o ufacık karttaki kırmızılığın yüzünde bir kırmızı utanma ar ve utanma duygusu olur da ya biz ne yapıyoruz bak her gittiğimiz yerde vatandaş bize kırmızı kart gösteriyor duygusunu belki ortaya çıkartır. Genel Başkanımızın buradaki ifadesi de bu. Bizler de söylüyoruz. Bugün Başakşehir Belediyesi ya da Türkiye'deki iktidarın yapmış olduğu şey, haksız hukuksuzluğa karşı bir kırmızı kart göstermenin zamanı geldi de geçti. Seçim sürecine kadar bunların yüzünün kızardığını, utanma duygusunun ortadan kalktığını, yapmış oldukları tüm hukuksuzlukları bu vatandaş olarak kırmızı kartla göstermemiz gerekiyor diyorum. Teşekkür ederim.